Hoca gelince hani bir kardeş kalktı sandalyesini çekti, biri önü yerini hazırladı, biri yerini sildi vesaire.
Anladım.
Hoca oturur oturmaz bizi tersledi. Dedi ki böyle yapmayın. Ne yapıyorsunuz siz dedi. Siz zannedecekler ben sizin liderinizim, benim başıma bela olacaksınız tarzında bir şey söyledi bize.
Enteresan. Ha?
Tabii ben de açıkçası hoca böyle söyleyince biraz kötü oldu ama ben bir şey demedim. Olabilir dedim, hani kendi hassasiyetidir. Şimdi orada aynen bu kardeşimiz gibi bir kardeşimiz hizmet ediyor normalde bize. Ee, gardiyan da başımızda bir de gardiyan koyuyorlar. Gardiyan oturuyor başımıza.
Allah razı olsun.
Şimdi kardeş böyle bizim önümüze malzemeleri koyunca Metin Hoca arkadaşa dedi ki gardiyana da ver. Yani götür, e, gardiyanın önüne de koy. Şimdi kardeş elinde tepsi bir bana bakıyor, bir hocaya bakıyor, bir gardiyana bakıyor. Ben de götürme dedim yani. Otur yerine götürme. Sonra ben dedim ki yani hocam şimdi bu gardiyan dediğin adam senin bu kafirdir. Yani Allah'ın dinine savaş açmış, Allah'ın dinine savaş açanların yanında yer almış bir adamdır. Her gün benim senin üzerimize kapıyı kilitliyor. Ondan sonra gidiyor oturup keyif yapıyor. Yani biz nasıl bu adama hizmet edelim? Bu akıl işi midir? İnsan kendi düşmanına götürüp ikramda bulunur mu? Ee, diye. Tabii orada ben hocanın meselelere bakış açısının farklı olduğunu anladım. Yani itikadi olarak bu tip şeyleri böyle itikadi görmediğini, bunları aslen Müslüman kabul ettiğini vesaire anladım.
Evet.
Hatta bir konuşma geçti aramızda, onu da söyleyeyim. Beni çok şaşırtmıştı. Cübbeli için kafirler dedi bu Müslümanlara oyunlar oynuyorlar diye. Ben de hocam dedim yani hani Allah'tan korkmak lazım, ne cübbeli Müslüman mıdır e, diye. Ya tabii dedi işte hemen insanlara kafir dememek lazım işte tarzında bir şeyler söyledi. Ben dedim ya sizin babanızın şirk fetvasına göre yani cübbeli oy veren, insanları oya davet eden bir adam. Yani tasavvufa gelmeden önce sizin kendi biz o bize maddelerini söylemişti, esaslarımız diye okumuştu. Biri de biz fetvayla hareket ederiz. Öyle hatırlıyorum yani. Fetva neyse ona göre hareket ederiz. Tabii öyle.
Diyordu o cübbeli denilen Almanya Cemalettin Kaplan'a İslam devleti kurdurdu. Aynı cümle. Bir de alay edercesine, oradaki işçi kardeşlerimizle alay edercesine. Ey Avrupa'daki Müslümanlar, iyi dinleyin. Sizinle alay ederek diyor ki, çöpçü İç, İçişleri Bakanı olmuş. Çöpçülük yapan oradaki işçiler İçişleri Bakanlığı Bakanı olmuş. Affedersiniz, Hans'ın tuvaletini temizleyen kişi Adalet Bakanı olmuş diye hem iftira ediyor, hem yalan söylüyor, hem de Avrupa'da Avrupa'daki o işçi kardeşlerimizle alay ediyor ya. O işçi kardeşlerimiz ki alnının teriyle, akıyla, yüzünün açıklığıyla, şerefiyle, inancıyla Evine, çoluğuna, çocuğuna para kazanıp götürüyor ya, ekmek götürüyor. Sen nasıl ona hakaret edersin? Onunla alay edersin? Peygamber ne buyuruyor? Seyyidül kavmi hadimühüm. Bir milletin efendisi o millete hizmet edendir. Burada efendiliği hizmete bağlıyor. Devletin başındaki devlet reisinden tutun da dağdaki dağ başındaki çobana kadar, çöpçülük yapan kardeşimize kadar kim hizmet ediyorsa, devlet reisi hizmet ediyorsa o da efendidir. Dağdaki çoban hizmet ediyorsa o da efendidir. Çöpçülük yapan, temizlik yapan işçi kardeşimiz bu görevi de yerine hakkıyla getiriyorsa o da efendidir. Sen nasıl peygamberin övdüğü o efendi insanlarla alay ediyorsun ya? Bir de hocasın be. Bir de şeyh geçiniyorsun. Tarikatçı geçiniyorsun. Başında sarık, sırtında cübbe, çenende sakalından utanmıyor musun sen ya? Allah'tan kork, Allah'tan. Bu iftiraları, bu yalanları nasıl televizyon ekranlarında yapıyorsun ya? Bir şey biliyorsan cevap yaz. İlmine, kendine güveniyorsan şu hilafet kitabına cevap yaz. Satır satır oku, satır satır onlara cevap ver. Veremez. Niye veremez? Çünkü o dalda behresi yok da onun için. Bunları Allah için boykot edeceksiniz. Bunları teşhir edeceksiniz. Hakaret etmeyeceksiniz. O sosyal medyada olsun, güzelce ne yapacaksınız? Onları tekzip edeceksiniz. Lanetleyeceksiniz ama hakaret etmeyeceksiniz. Hele sövmeyeceksiniz. Bizde sövme yok. Sövme olmaz, yakışmaz Müslümana. Hakaret yakışmaz. Sadece ilmen, izlamen ne yapacağız? Onlara cevap vereceğiz. İlmen anlıyorsa ilmen cevap verilecek. İlmen anlamıyorsa ilzami cevap vereceksiniz. Adana'da teklif ve talepler. Ben münazarayı açıyor ve bir kısım mevzuları sıralıyorum. İyi dinleyin. Bir, alem denen varlığın birer hayal olmayıp, maddesinin de şeklinin de birer hakikat olduğuna inanıyor ve iddia ediyorum. İki, Allah'ın varlığının bir hakikat olduğuna inanıyor ve iddia ediyorum. Üç, Hazreti Muhammed'in son peygamber olduğuna inanıyor ve iddia ediyorum.
Dört, Kur'an-ı Kerim'in Allah tarafından gönderilen son kitap olduğuna inanıyor ve iddia ediyorum. Beş, Allah indinde muteber ve makbul olan dinin sadece İslam dini olduğuna inanıyor ve iddia ediyorum. Altı, İdeal hukuk düzeninin İslam hukuku olduğuna inanıyor ve iddia ediyorum. Yedi, şeriat sisteminin hak, diğer bütün sistemlerin batıl olduğuna inanıyor ve iddia ediyorum. Sekiz, İslam demokrasiyi de ve onun vazgeçilmez unsuru partiyi de reddeder. Sandık başına gidenleri iyi niyetle de olsa müşrik olduklarına inanıyor ve iddia ediyorum. Ve dokuz, laikliğin küfür olup İslam diniyle bağdaşmayacağına inanıyor ve iddia ediyorum.